Başkan'ın da bu sene adeta yapay zeka transfer yapıyormuş gibi yaptığını. Yani yapay zeka transfer yapsa böyle yapar. Zamanında bak bak o on Ocak'ta Bonucci, on bir Ocak'ta Krunic, işte on dokuz Ocak, yirmi Ocak Çağlar, şeye git. Sezon başına git. Hoca gelmeden Dzeko'yu indirdin. Kent'le anlaşma yaptın. Öncesinde çünkü kendi çok talibi vardı. Üzerine inisiyatif kullanarak Tadic, Fred, Fred'i, Fred'in yerini alabileceğin oyuncun cepteydi, hazırdı. Fred şansı doğdu, gittin zorladın, Fred'i aldın, Szymański.
Szymański çok iyi transfer.
Dolayısıyla ya Krunic'e ne gerek var? Efendim Bonucci'ye ne gerek var? Livakovic, Livakovic'e ne gerek var? Yani ben bazen hani yani gülüyorum yani. Gerçekten gülüyorum yani. Yani dolayısıyla bunlar çok iyi oyuncular yani. Ya bunların bak bunların bir arada olması var ya, bunların bir arada olması normalde bu e, bu konsol oyunlarında falan olabilecek bir durum. Hele bizim ligimizin ya bir şey zannediyorum ya, git geçen sene Mayıs ayına git desen ki Sayın Başkan böyle bir kadro kuracak.
Ha, kurabileceğin en iyi kadroyu kurdun, bir de takviye yapıyorsun diyorsun.
Ya dersin şaka mı yapıyorsun dersin yani. Hırvat milli takımın kalecisi, Zagreb'in kale, kaptanı.
O da biliyorsun istediler yani, daha önce teklifler vardı, İngiltere'den de oldu.
Bu Juven. Şimdi
Oyuncu hayatında hiç yurt dışına çıkmamıştı. Ben anlattım abi.
kim için söylüyorsun bunu? Ha, okey.
Livakovic için de aynı şey geçerliydi. Zengin bir ailenin çocuğu, durumu çok iyi. Eşiyle dünyayı dolaşmış, devamlı dolaşıyor. En sonunda çok ciddi teklifler geliyor. En sonunda diyor ki eşiyle, ya diyor değişiklik mi yapsak acaba filan. Gitsek mi, denesek mi? Kulüpte iyi para kazanacak filan. Öyle geliyor yani, daha önce nasıl hiç siz mi görmediniz? Hayır, gördü insanlar abi, Dünya Kupası'nda görmedi mi zannediyorsun?
Şimdi şimdi benim evet.
Veya Avrupa Ligi'ndeki maçlarda, Chelsea maçlarında görmediler mi?
Ama Serkan benim benim şöyle bir endişem var.
Gördüler tabii.
Yani tabii ki her oyuncu eleştirilecektir. Ee, doğaldır bu. Ancak ben bazı noktalarda bazı oyuncuları eleştirmek için eleştirildiğini düşünüyorum. Hmm. Yani Tadic düşebilir, Dzeko olabilir. Ama yarın öbür gün ben Livakovic'i eleştiriyor insanlar. Hmm. Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Livakovic olmasa on tane gol yerdi Danimarka'da Fenerbahçe. on tane gol yerdi. Tarihi bir hezimetten kurtardı Fenerbahçe'yi.
Doğru.
Alanya maçı. Şimdi büyük takımın kalecisi özellikle Fenerbahçe kendisinden daha zayıf takımlarla oynarken bir bilemedin iki kurtarış yapacak zaten. Alanya maçı geldi, tak kurtardı, sıfır sıfır iken gitti İrfan dönen topta bir sıfır. bir sıfır mağlup
Asistle oynuyor.
Olayı büyümeden önlüyor. Öyle bir ön sezi, öyle bir tecrübe var ki üç, dört, beş, altı, yedi adım sonrasını belki düşünüp olay daha büyümeden şak diye kesiyor. Krunic.
İşte kadro yapısı minimize edecek hataları diye soruyor.
Ya, ya Krunic ne yapıyor ki? Yan pas yapıyor falan. Şimdi bunlara da bunlar da olacak. Maalesef, yani maalesef olacak diyorum. Dolayısıyla bizim futbolla bakış açımızın değişmesi için bu tip olayı basite indirgeyen, daha doğrusu olayı çok basitmiş gibi gösteren çok üst düzey kaliteli oyunculara ihtiyacımız var.
Peki.
Dolayısıyla Fenerbahçe yönetimi de bu sene gerçekten çok önemli işler yaptı.
Ergin'e stoper isimleri üzerinden. Bak Becao, Djiku Afrika Kupası'nda. Dün berabere kaldılar.
Evet.
Yenilseler de bitiyordu gerçi.
Bir puanı var.
Djiku, Bonucci, eğer gelirse Çağlar,
Serdar Aziz.
Serdar Aziz, Samet gitti. Samet'i de Fatih Hoca forvete koydu. Onu da söyleyeyim. Ben izledim o maçı.
Gönderdi hoca. Daha önce yapıyor değil mi?
<laughs> Gitti forvet. Penaltılarla elediler Olympiakos. Yani stoper tandemine bak.
Ee, bunun neden olması gerektiğini aslında Fenerbahçe'nin o üç dört maçlık e, Becao'nun sakatlandığı, Djiku'nun sakatlandığı periyotta gördük. Neden e, orada boşluk bırakılmaması gerektiğini. Şimdi öyle bir takım kuruyorsun ki bir tane böyle bir vida vardır. Kolon diyelim. Şimdi Becao, ya o hat ve altı, öndeki altı numara binanın kolonu gibi. Krunic niye lazım biliyor musun? Fred olmadığında koskoca övgüler yiyen sezon başından beri on bir kişi, bir tanesini çıkardığımız zaman on kişinin yavanlığını gördük. Evet, bir futbol takımı için belki çok iyi bir şey değil bu. Ee, ama bazı oyuncular, bazı bölgeler böyledir. Ee, ve biz hep şunu konuştuk ya, Fred ligin ikinci yarısında da bunu yaşayabilir. Becao ligin ikinci yarısında da bunu yaşayabilir. Futbol oynuyoruz. Kart var, ceza var.
Bu arada Becao hala dönmedi daha. Bugün yarın takıma daha dahil olacak.
Dönmedi tabii. Tabii hani sakatlık var.
Doğru.
Her şey olabilir.
İkisini bir arada kullanabilirsin. Bunu da unutmayalım.
Ya.
Şimdi ne oldu? Krunic'le birebir Fred özelliği taşımasa da Krunic'in de kendine has özellikleri var. Ee, olası bir Fred yokluğunda yine orayı Krunic'le organize edebilirsin. Olası bir Becao yokluğunda ki artık Becao girebilir mi emin değilim. Yani şimdi şurada e, bana sorsan kim oynar?
Çağlar Bonucci olur.
Çağlar Bonucci oynatırsın. Başka bir şey daha rahatlattı. Senat, İsmail'le ilgili haberler vardı. Bilmiyorum sen daha iyi bilirsin onu. Dün biz burada konuştuk ya, ciddi bir teklif olduğu falan.
Konuş.
Fenerbahçe tedir, tedirgin olabilirdi o konuda. Tereddüt edebilirdi hani. Ya yarışıyoruz yerli kontenjanı, ligin ikinci yarısı falan on on iki milyon euro iyi para. Kafa karıştırabilirdi. Ama şimdi Çağlar'ı alıp stoperin birini yerli olarak net cebe koyduğun zaman Krunic de gelmiş. Senin iki sekiz dediğin model.
Biri savunma odaklı, biri hücum odaklı gitse diye.
Gönül rahatlığıyla hareket edebilirsin e, bu manada. Yani o stoper bolluğu özellikle bu sene Fenerbahçe'ye çok lazımdı. Bana seneye sorsan lüks diyebilirim sana. Hani hmm. Türk kulüplerinin maddi gücü ölçüsünde.
Tabii.
Ama Fenerbahçe şimdi dokuz on yıldır öyle bir hasret var ki bu sene hiç boşluk bırakmaması lazım.
Aynen öyle.
Artık üçü, beşi, onu düşünecek durumda değil Fenerbahçe. Hiç lüks falan değil bence bu sene.
Yani bir de şöyle bir şey var. Bu sakatlık konusu üzerine ben öne oynamamak, sürekli oynamamak Ve sakatlık konusuyla alakalı e, üzerine durmam gereken bir detay bu. Kendimizden örnek alalım. Mesela spor yapıyorsanız e, iki hafta, üç hafta spor yapmadığınızda sıkıntı olur yani.
Hamlıyorsun ya. Direkt her tarafını ağrıyor senin.
Hamlarsın, ham, <laughs> hamlarsın.
Anlatamam sana ya.
İki, mesela ne oldu? Benim geçen çok basit ya. Hani ayak parmağım problem oldu.
Ha.
Ayak parmağı diyorsun abi yani. Hani değil adele falan yani. Hani o bile yürürken değil ki adele, diz, bilek ve darbeye, mesela darbeye bağlı sakatlık abi yani. Ve bunun bir de psikolojik olarak şöyle bir etkisi oluyor oyuncularda. Şimdi sakatlanan oyuncu birden şey makine değil ki kurduğun hemen başlayacak değil.
Doğru.
Ya tekrar sakatlanır mıyım psikolojisi de belli bir süre devam ediyor. O yüzden hani öyle bir kadro kurdu ki e, hiçbir oyuncu tabii sakatlamaz ama oyunun doğasında olan bir şey bu. Becao hazır dönmediyse problem yok. Bonucci var, Çağlar var, Djiku var. Serdar Serdar son maç işte bir sakatlandı.
Alternatif bol.
Şu an durumu iyi de. Hani eyvah demiyorsun. Çünkü yerine Bonucci var. Şimdi Çağlar yolda.
Yok yok, alternatif çok bol bir kadrodan
Dolayısıyla ya
Mesela şöyle soru sorsak mesela daha e, tatmin oluruz.
bahsediyorum. Sorayım. Sorayım.
E, Galatasaray'da kim olmazsa problem olur? Net problem olur diyoruz. Icardi, Torreira çok net sayabiliyoruz. Abdülkerim.
kaleciyi
Muslera da sayarsın.
Kaleci Muslera çok net sayabiliyoruz değil mi?
saymıyoruz artık. Onu zaten saymıyoruz.
Beşiktaş'ta da çok net sayabiliriz mesela. Kim olmazsa problem olur. iki üç tane zaten öne çıkan oyuncu var. Dön Fenerbahçe'ye. Mesela kim olmazsa çok net problem olur bugün itibariyle söyleyelim. İki hafta önce Fred'i şak diye koyardım buraya.
Tamam.
Becao'yu. Bugün sorsam mesela bana kim olmazsa Batshuayi de mesela birebir Dzeko'yu karşılamasa da e, Dzeko'yu e, yüzde seksen oranda karşılıyor.
İyi oyuncu Batshuayi, kötü değil.
E tamam. E şimdi bakalım kim olmazsa problem olur? Bence yok artık öyle bir şey. Szymański e, beyin görevi görüyor ama hadi Cengiz'i sağ attın, İrfan'ı çekebilirsin merkeze. Lincoln döndü sola oynuyor ama on numara olarak alınmış. Yani artık
Yani oynamayanlarla bir takım yapsan, iki takım çıksa yine yukarılarda mücadele eder anlamında.
evet. Evet. Artık artık yokluk hissedilmez yani.
E ben dün ben dün o kadroyu yaptım. Şimdi beraber de yapalım yeri gelmişken.
Yapalım.
İrfan kalede, Mert sağ bek, Oosterwolde sol bek, Becao Djiku stoper, İsmail altı numara, önüne Crespo'yu koy, onun önüne Zajc'ı koy, Cengiz'i sağa at, sola King'i at, ileriye Batshuayi'yi at.
Ergin güzel pas attı. Ya şu kadro Türkiye Ligi'nde iş yapmaz mı abi?
Kaç yerli oldu? Bir, üç yerli, üç yerli oldu.
Yapmaz mı canım? Direkt yapar. Olur mu öyle şey?
O yüzden bir de ee, şey yani bu e, özellikle Fred'e olan bağımlılığı da azaltır.